Emre, 25 yaşında genç bir adamdı. Küçük yaşlardan itibaren hayatın tüm zorluklarını omuzlarında taşımıştı. Yoksul bir Anadolu köyünde doğmuş, ailesinin tek çocuğu olarak büyümüştü. Ancak anne ve babasını hastalık nedeniyle kaybettikten sonra tüm hayalleri suya düşmüştü. Üniversite okumak isteyen Emre, ailesinden geriye kalan borçlar yüzünden bu hayalinden vazgeçmek zorunda kalmıştı. Hayatta kalabilmek için ne iş bulursa yapıyordu. İnşaatlarda amelelik, yük taşımacılığı, seyyar satıcılık. Günleri bitmek bilmeyen bir yorgunluk içinde geçiyor. Geleceğe dair en ufak bir ışık göremiyordu. Ancak Emre'nin kalbi hiçbir zaman kötülüğe yer vermemişti. Fakir olabilir, hor görülebilir ama o her zaman iyi bir insan olmaya çalışıyordu. İnsanların küçümseyen bakışlarına alışmıştı. Kimi zaman yok sayılıyor, kimi zaman küçümseniyordu. Ama o kimseye kin tutmuyor, kalbinin temizliğini koruyordu. O günde uzun ve yorucu bir inşaat işinden sonra, cebindeki 3-5 kuruşu harcamamak için evine yürüyerek dönmeye karar verdi. Kalabalık ve gösterişli bir caddede yürüyordu. Lüks arabalar geçiyor. Pahalı kıyafetler içindeki insanlar vitrinlere bakarak alışveriş yapıyordu. Onların dünyasıyla kendi dünyası arasında uçurumlar vardı. Bu şehirde ne kadar yaşarsa yaşasın, kendini hep yabancı hissediyordu. Tam büyük bir parkın önünden geçerken bir çığlık duydu. Bir kadın sesi panikle yardım istiyordu. Sesin geldiği yöne döndüğünde birkaç gencin yaşlı bir kadının çantasını çalmaya çalıştığını gördü. İçinde korku olmasına rağmen tereddüt etmedi. Düşünmeden hızla olay yerine koştu. Gençlerin sayısı fazlaydı ama Emre'nin içindeki öfke ve adalet duygusu onu güçlü kılıyordu. Birkaç darbe aldı ama sonunda hırsızları püskürttü ve yaşlı kadının çantasını geri aldı. Ancak arbede sırasında yere düşmüş, kolunu yaralamıştı. Yaşlı kadın, gözleri dolu dolu bir şekilde ona teşekkür etti. "Evladım, seni hastaneye götüreyim. Kolun çok kötü görünüyor," dedi endişeyle. Ama Emre hafif bir gülümsemeyle, "Önemli değil teyzeciğim, iyiyim," diyerek konuyu kapatmaya çalıştı. Kadın, çantasından bir miktar para çıkarıp ona uzattı. "Bu senin hakkın, kabul et," dedi. Ancak Emre paraya bile bakmadan başını iki yana salladı. "Teyzeciğim, ben bunu para için yapmadım. Eğer herkes kötülüğe sessiz kalırsa, dünyada iyi insan kalmaz." Yaşlı kadın, derin bir sessizliğe büründü. Emre'ye hayranlıkla baktı. Onun gibi gençlerin hala var olduğuna inanmak istiyordu. Bir süre sonra kendini toparlayarak, "Adın ne evladım?" diye sordu. "Emre," diye cevapladı genç adam. Kadın tebessüm ederek, "Ben de Zeynep Hanım," dedi. Emre, kadının adını duyduğunda bir an duraksadı. Zeynep Hanım, şehrin en büyük iş insanlarından biriydi. Onun serveti ve nüfuzu herkesçe biliniyordu.
Ama şimdi, karşısında duran bu kadın, basit bir teşekkürden öteye geçen bir şeyler hissediyor gibiydi. Zeynep Hanım, Emre'yi akşam yemeğine davet etti. Başta bu teklifi reddetti. Kendini öyle lüks bir ortamda düşünmek bile garip geliyordu. Ama Zeynep Hanım'ın ısrarcı tavrı karşısında sonunda kabul etti. O gece, Emre hayatında ilk kez bir restorantın en güzel köşesinde oturuyordu. Yemekler pahalı, ortam şıktı ama Emre kendini rahat hissetmeye çalışıyordu. Zeynep Hanım, onun hayat hikayesini dinledi. Emre, bugüne kadar neler yaşadığını, hayallerinin nasıl suya düştüğünü ve artık geleceğe dair hayal kurmaktan bile vazgeçtiğini anlattı. Zeynep Hanım, sessizce dinledi. Acıyarak değil, yargılamadan. Sonunda, peki, eğer sana hayatını değiştirme şansı verilseydi, ne yapardın, diye sordu. Emre, bir an duraksadı. Bilmiyorum, dedi. Böyle bir şey mümkün değil. Hayatım çoktan belli bir yola girdi. Zeynep Hanım, gizemli bir gülümsemeyle, bazen mutluluk hayal kurmaktan değil, gelen fırsatları değerlendirmekten geçer, dedi. Bu sözler Emre'nin kafasını karıştırmıştı ama üzerinde fazla durmadı. Yemek bitmek üzereyken, Zeynep Hanım aniden beklenmedik bir soru sordu. Eğer sana benimle evlenmeni teklif etsem, ne derdin? Emre şaşkınlıkla kadına baktı. Bu bir şaka olmalıydı. Ama Zeynep Hanım'ın ciddiyeti onu afallattı. Şaka yapıyorsunuz, değil mi? Diye sordu. Zeynep Hanım başını iki yana salladı. Hayır, Emre. Ben hayatım boyunca yalnız yaşadım. Çocuğum yok, ailem yok. Ama senin gibi iyi bir insanı tanıyınca, belki de yalnızlığımı paylaşacak biriyle tanıştığımı düşündüm. Eğer kabul edersen, hem senin hem de aileni yoksulluktan kurtaracağım. Emre'nin kafası allak bullak olmuştu. Bu, bir insanın hayatta alabileceği en büyük tekliflerden biriydi. Ancak içinde tuhaf bir huzursuzluk da vardı. Zenginlik, refah, hepsi bir anda ayağına kadar gelmişti. Ama bunu kabul etmek doğru olur muydu? Gözlerini Zeynep Hanım'a dikti. Onun bu teklifi ne kadar içten yaptığını görebiliyordu. Ama bu hayat gerçekten ona uygun muydu? Emre, eve döndüğünde kafası karmakarışıktı. İçinde büyük bir çelişki vardı. Teklifi kabul etmeli miydi? Bu gerçekten bir evlilik miydi? Yoksa sadece bir anlaşma mıydı? Kapısını açıp içeri girdiğinde, karşılaştığı manzara içini sızlattı. Küçük kardeşleri, eski püskü giysiler içinde, açlıkla mücadele ediyordu. Evleri neredeyse yıkılmak üzereydi. Yağmur yağdığında içerisi su alıyor. Soğuk kış gecelerinde battaniyelere sarılarak ısınmaya çalışıyorlardı. O anda, kendi hislerini düşünmeyi bıraktı. Kendi hayatı ne olursa olsun, onları bu hayattan kurtarması gerekiyordu. Günlerce düşündü, uyuyamadı. Aklı sürekli gidip geliyordu. Sonunda kararını verdi. Bu, aşk değil bir fedakarlıktı.
Eğer bu evlilik, kardeşlerinin daha iyi bir hayat yaşamasını sağlayacaksa, kendi duygularını bir kenara koyabilirdi. Ertesi gün Zeynep Hanım'ı aradı ve teklifi kabul etti. Zeynep Hanım, hiç vakit kaybetmeden düğün hazırlıklarına başladı. Bu, sadece bir evlilik değil, aynı zamanda onun gücünü ve statüsünü göstereceği bir olay olacaktı. Düğün, şehrin en lüks otellerinden birinde yapılacaktı. Herkes konuşacaktı. Çünkü bu düğün normal bir düğün değildi. 25 yaşındaki bir genç adam, 70 yaşına yaklaşmış güçlü bir iş insanı ile evleniyordu. Haber hızla yayıldı. Gazeteler, televizyonlar, sosyal medya bu olaydan bahsediyordu. Genç adam paraya mı evleniyor? Zengin bir kadın genç bir kocayla hayatını mı süslüyor? Herkesin dilinde dedikodular vardı. Düğün günü geldiğinde Emre kendini bir rüyanın içinde gibi hissediyordu. Ama bu bir kabusa da dönüşebilirdi. Üzerinde pahalı bir takım elbise vardı. Ama içinde boşluk hissediyordu. Salona girdiğinde davetlilerin gözleri üzerindeydi. İş insanları, siyasetçiler, ünlüler, herkes merak ve şüpheyle bakıyordu. Fısıltılar kulağına çalınıyordu. Bu çocuk kesinlikle parası için evleniyor. Bu yaşta bir kadınla evlenmek, aklı başında bir insanın yapacağı iş mi? Zeynep Hanım bu kadar akıllı bir kadınken nasıl böyle bir şeye inanıyor? Emre, tüm bu konuşmalara rağmen başını eğmedi. Kendine sürekli, "Ben bunu ailem için yapıyorum," diye hatırlattı. Ancak bu sözler bile içindeki utancı ve burukluğu tamamen silemiyordu. Düğünün ilerleyen saatlerinde Zeynep Hanım mikrofonu aldı ve duygusal bir konuşma yaptı. Emre'nin hayatını nasıl kurtardığını, onun cesaretini ve iyiliğini nasıl takdir ettiğini anlattı. Sesinde samimiyet vardı ama salonun içinde şüphe dolu bakışlar devam ediyordu. Tam bu sırada yaşlı bir iş insanı yüksek sesle konuştu. "Zeynep Hanım, eminsiniz değil mi? Bu genç adamın sizi sadece paranız için sevmediğini gerçekten düşünüyor musunuz?" Salonda derin bir sessizlik oldu. Herkes, Zeynep Hanım'ın bu soruya ne cevap vereceğini bekliyordu. Emre yumruklarını sıktı. Kendini aşağılanmış hissediyordu. Ama bunu dışarı belli etmemeye çalıştı. Zeynep Hanım ise hafifçe güldü ve cevap verdi. "Mutluluğum benim seçimimdir. Eğer bana inanıyorsanız, kararlarıma da saygı duyarsınız." Salondaki fısıltılar sustu ama Emre'nin içindeki fırtına dinmedi. Gerçekten mutluluk bu muydu? Yeni hayat. Düğünden sonra Emre ve Zeynep Hanım büyük malikaneye döndüler. Emre hayatında ilk kez bu kadar görkemli bir evin içinde bulunuyordu. Altın işlemeli mobilyalar, devasa kristal avizeler, en lüks halılar. Ama içinde bir soğukluk vardı. Her şey çok gösterişliydi ama hiçbir şey sıcak hissettirmiyordu. Emre o gece uyuyamadı.
Bir yandan kardeşlerinin artık güvende olduğunu düşünerek kendini rahatlatmaya çalışıyordu. Ama bir yandan da içindeki boşluk giderek büyüyordu. Zeynep Hanım ise sakin bir şekilde ona geçmişinden bahsetmeye başladı. Eski aşklarından, yalnız geçen yıllarından, neden bu evliliği istediğinden. Ama Emre, onun sesinde garip bir şey fark etti. Bu evlilikte sadece Emre'nin değil, Zeynep Hanım'ın da kendini feda ettiği bir şeyler vardı. O gece Emre, yatağına uzandı ama gözünü bile kırpamıyordu. İçinde tarif edemediği bir huzursuzluk vardı. Zeynep Hanım, yatmadan önce ona tuhaf bir şey söylemişti. Şu an her şeyi anlamıyor olabilirsin ama zamanla fark edeceksin. Hayatta hiçbir şey sebepsiz değildir. Bu sözler, Emre'nin zihninde yankılanıp duruyordu. İlk başta bu evliliğin sadece bir anlaşma olduğunu düşünmüştü. Ama şimdi işler giderek daha karmaşık bir hal alıyordu. Gözleri tavana dikilmiş düşüncelere dalmışken, malikanede her şeyin mükemmel şekilde düzenlendiğini fark etti ama bir şey gözüne çarpmıştı. Hep kapalı tutulan bir oda. Ne zaman o odanın önünden geçse, kapı hep kilitliydi. İlk başlarda buna pek dikkat etmemişti ama zamanla içini garip bir merak kaplamıştı. Bir gece, evin içinde dolaşırken odadan hafif bir ses duydu. Bir şeyler hareket ediyor gibiydi. Kulağını kapıya yasladı ama tam o anda içerideki sesler birden kesildi. Tüyleri diken diken olmuştu. Kapıyı çalmak için elini kaldırdı ama sonra vazgeçti. Kendi kendine, belki de sadece hayal görüyorum, diye mırıldandı ve odasına döndü. Ama o günden sonra içindeki huzursuzluk gitgide büyüdü. Bu evde bir şeyler gizliydi. Zamanla Emre, Zeynep Hanım'ın garip alışkanlıklarını da fark etmeye başladı. O, her gece kimseye haber vermeden evin alt katına, bodrum katına iniyordu ve saatlerce orada kalıyordu. Bir gün Emre cesaretini topladı ve sordu. Zeynep Hanım, her gece bodrumda ne yapıyorsunuz? Kadın ona hafif bir gülümsemeyle baktı ve kısa bir cevap verdi. Burası benim eski anılarımı sakladığım yer. Orada, geçmişime dair çok şey var. Bu cevap Emre'yi tatmin etmemişti. Giderek bu evin geçmişiyle ilgili daha fazla şey öğrenmek istediğini fark etti. Bir gün Zeynep Hanım'ı salonda otururken gördü. Kadın, elinde eski bir fotoğraf tutuyordu. Fotoğrafa uzun uzun bakıyor. Yüzünde derin bir hüzün ifadesi taşıyordu. Emre, yaklaşıp ne olduğunu sormak istedi ama sonra vazgeçti. Bu evde bazı şeyleri kurcalamaması gerektiğini hissediyordu. Ama içindeki merak ona engel olmuyordu. Bir gece artık dayanamadı. Merak ettiği kapalı odanın kapısını zorlamaya karar verdi. Elini kapının koluna uzattı ama kapı kilitliydi. O an tam uzaklaşacakken içeriden hafif bir tıkırtı duydu. İçeri birinin girip çıktığını mı düşünüyordu? Yoksa kafasında mı kuruyordu? Ertesi sabah, kahvaltı sırasında doğrudan sordu. O odada ne var? Neden hep kilitli?
Zeynep Hanım, kaşığını yavaşça tabağına bıraktı. Gözlerini ona dikti ve hem nazik hem de sert bir ses tonuyla konuştu. Bunu bilmen gerekmiyor. Ve sakın bir daha o kapıyı açmaya çalışma. Kadının sözleri, Emre'nin içindeki şüpheyi daha da büyüttü. Neden saklanması gereken bir şey vardı? Birkaç gün sonra, Zeynep Hanım bir iş toplantısı için şehir dışına gitti. İşte Emre'nin merakını gidermek için eline geçen büyük fırsat buydu. Malikaneyi keşfetmek için harekete geçti. Geniş bir kütüphane vardı. Raflarca kitap sıralanmıştı. Masanın çekmecelerini karıştırırken eski bir defter buldu. Defterin kapağı tozluydu ama içindekiler çok netti. Defterin sayfalarını çevirirken Zeynep Hanım'ın geçmişine dair şok edici bir gerçek ortaya çıktı. Yıllar önce Zeynep Hanım büyük bir aşk yaşamıştı ama eşi tarafından ihanete uğramıştı. Daha da kötüsü, bir oğlu vardı ve o çocuk yıllar önce kaybolmuştu. Onu her yerde aradım ama bulamadım. Artık geri dönmeyeceğini biliyorum ama yine de her gece onu düşlüyorum. Bu satırları okuduğunda Emre'nin kanı dondu. Bir an için bu hikayenin kendisiyle bir ilgisi olup olmadığını düşündü. Ama asıl bomba defterin son sayfalarındaydı. Geri döneceğini biliyorum. Çok yakında her şey tamamlanacak. Emre'nin elleri titredi. Bu cümle onun hakkında mıydı? O anda alt katta bir telefon sesi duyuldu. Emre hızla kütüphaneyi toparladı ve aşağı indi. Zeynep Hanım telefonla konuşuyordu. Ses tonu her zamankinden çok daha ciddi ve sertti. Hazırlıkları tamamlayın. Artık saklanmasına gerek yok. Emre, salonun köşesinde gizlenerek bu sözleri duyduğunda içinde tarifsiz bir korku hissetti. Ne saklanıyordu? Ve en önemlisi, saklanan kişi kimdi? Emre, kulak misafiri olduğu konuşmada adının geçtiğini duyduğunda içini bir korku kapladı. Zeynep Hanım ondan bir şey saklıyordu. Bu evlilik sandığı kadar basit bir anlaşma değildi. İçinde bir şeylerin yanlış gittiğini hissediyordu. Ama gerçeğin ne olduğunu bilmiyordu. O gece, dışarıda fırtına koparken, içindeki merak ve şüphe Emre'yi harekete geçirdi. O kilitli odanın kapısını açmaya karar verdi. Malikanenin deposundan bulduğu ince bir metal çubukla kapıyı dikkatlice zorladı. Birkaç dakika uğraştıktan sonra kilit tık diye açıldı. Kapıyı yavaşça aralayıp içeri adım attığında, içeride soğuk ve kasvetli bir hava vardı. El fenerini açtığında, odanın eski eşyalarla dolu olduğunu gördü. Tozlu raflarda çocuk oyuncakları, solmuş kıyafetler ve bir sürü eski fotoğraf vardı. Ama masanın üzerinde duran bir fotoğraf Emre'yi olduğu yere çiviledi. Fotoğraftaki çocuk, kendisine inanılmaz derecede benziyordu. Elini uzatıp çerçeveyi aldı. Küçük bir çocuğun, 6 yaşındaki halinin bir resmi. Ama Emre'nin elinde böyle bir fotoğraf hiç olmamıştı. Bu nasıl mümkündü? Şok içinde, gözleri odanın içinde gezinirken arkasında bir ses duydu. Sanırım artık her şeyi öğrenmeye hazırsın, Emre.
Donup kaldı. Zeynep Hanım, kapının önünde duruyordu. Sesi sakindi ama gözleri derin bir hüzünle doluydu. Emre, nefesini toparlamaya çalışarak elindeki çerçeveyi gösterdi. Sesi titriyordu. Bu benim. Ama nasıl? Bunu nereden buldunuz? Benden ne saklıyorsunuz? Zeynep Hanım derin bir nefes aldı ve sessizce bir sandalyeye oturdu. Artık saklanacak bir şey kalmamıştı. Otur, Emre. Sana her şeyi anlatacağım. Emre tereddütle bir sandalyeye oturdu. Kalbi deli gibi çarpıyordu. Gerçeği duymaktan korkuyordu ama artık geri dönüş yoktu. Zeynep Hanım, uzaklara dalarak geçmişe dönmeye başladı. Yıllar önce, ben de senin gibi gençtim. Evliydim. O zamanlar kocam olan adam, başarılı bir iş insanıydı ama hırsı her şeyden önce geliyordu. Oğlumuz doğduğunda her şeyin değişeceğini sanmıştım. Ama yanılmışım. Onun için aile hiçbir şey ifade etmiyordu. Emre, dikkatlice dinliyordu. Ama henüz olayın kendiyle bağlantısını kuramıyordu. Bir gün, onun beni aldattığını öğrendim. Daha da kötüsü, beni terk etmeye karar vermişti. Ama asıl büyük darbe, oğlumu da benden almak istemesiydi. Onu benden çalmak için sahte belgeler düzenledi. Oğlum henüz 2 yaşındayken, onu yurt dışına kaçırdı. Bir sabah uyandığımda, ne oğlum ne de kocam vardı. Zeynep Hanım'ın sesi titriyordu ama devam etti. O günden sonra hayatım tamamen değişti. Evladımı bulabilmek için her şeyi yaptım. Yıllarca aradım. Ama hiçbir iz yoktu. Kaybolmuştu. Onu bir daha göremeyeceğimi sanmıştım. Emre'nin nefesi sıklaşmıştı. Ama kader beni tekrar ona götürdü. Zeynep Hanım gözlerini ona dikti ve o cümleyi kurdu. Emre, sen benim oğlumsun. Emre'nin kulakları uğuldadı. O anda zaman durdu. Hayır, bu mümkün değil, diye fısıldadı. Elindeki fotoğrafı düşürdü. Bu, bir şaka olmalıydı. Bu doğru değil. Beni büyüten insanlar annem ve babamdı. Bu nasıl olabilir? Zeynep Hanım gözleri dolu dolu, sesinde derin bir kırıklıkla cevap verdi. Onlar seni büyüttü, evet. Ama seni doğuran benim. Sen benim evladım, yıllardır kaybettiğim oğlumsun. Emre nefes almakta zorlanıyordu. Başı dönüyordu. Kendi evlendiği kadın, annesi miydi? Birden her şeyin anlamı değişti. Bu evlilik, bir anlaşma değildi. Bir intikam ya da yalnızlığı giderme meselesi de değildi. Bu, bir annenin oğluna kavuşmak için yaptığı son bir hamleydi. Emre, hızla ayağa kalktı. Boğazı düğümlenmişti. Yalan söylüyorsunuz. Bu gerçek olamaz, diye bağırdı. Ama içindeki bir his, bütün bunların doğru olduğunu söylüyordu. Dizlerinin bağı çözülür gibi oldu. Kafasındaki soruların ağırlığı altında eziliyordu. Kimdi o? Gerçekten kimin oğluydu?
Ve bu evlilikten sonra ne olacaktı? Emre'nin elleri titriyordu. Gerçekler önündeydi ama kabul etmek o kadar kolay değildi. Zeynep Hanım, masanın çekmecesinden bir dosya çıkardı ve ona uzattı. "Bunu aç, Emre. İşte kanıtın." Emre, tereddütle dosyayı aldı. İçinde bir DNA testi sonucu vardı. Zeynep Hanım, onu ilk gördüğü andan beri eski kocasına olan benzerliğini fark etmişti. Ama sadece bir hisse dayanarak hareket etmek istememişti. Bu yüzden Emre'nin saç telini gizlice alıp bir test yaptırmıştı. Sonuç ortadaydı. Emre, dosyanın içindeki kağıtlara bakarken çocukluk anıları bulanık bir şekilde zihninde belirmeye başladı. Hatırlayamadığı ninniler, sarıp sarmalayan sıcak bir kucak. Bir zamanlar bir annesi olduğunu hatırlıyordu. Ama anılar çok eskiydi. Gözleri yaşlarla dolarken zihninde hala sorular vardı. Peki, neden? Neden bana en başından anlatmadın? Neden bana oyun oynadın? Neden beni zorla evlenmeye mecbur bıraktın? Diye sordu, sesi titreyerek. Zeynep Hanım gözlerini kaçırdı. Derin bir nefes aldı ve gözyaşlarını saklamaya çalıştı. "Biliyorum, Emre. Yaptığım şey yanlıştı. Ama seni bir kez kaybettim. Bir daha kaybetmek istemedim. Eğer baştan her şeyi anlatmış olsaydım, belki de beni reddederdin. Belki de yine kaybolup gidecektin. Seni yanımda tutabilmek için elimde tek çare buydu." Emre, gözlerini kapattı. İçinde bir şeyler parçalanıyordu. Bir yandan bu kadının çektiği acıyı hissediyordu. Bir annenin kaybettiği çocuğunu geri kazanmak için her şeyi göze alması. Ama öte yandan ona yalan söylemişti. Onu bir oyunun içine çekmişti. Bunu nasıl affedebilirdi? Emre, ağır adımlarla geriye çekildi. Odanın soğuk duvarları üzerine kapanıyor gibiydi. "Bunu kabul edemem," dedi sessizce. "Bana yalan söyledin. Beni kandırdın." Zeynep Hanım ellerini uzattı ama Emre bir adım daha geri çekildi. "Gidiyorum." Zeynep Hanım gözyaşlarını tutamadı. Yıllar sonra yeniden bulduğu oğlunu bir kez daha kaybediyordu. Emre, o gece malikaneyi terk etti. Yağmur yağıyordu ama bu onu durdurmadı. Şehirde kaybolmuş gibi yürüdü. Yürüdü. Sonunda, yorgun bir şekilde ailesinin eski ve harap evine vardı. İçeri girdiğinde, küçük kardeşleri derin uykudaydı. Onlara baktı. Onlar için her şeyi yapmıştı. Ama şimdi kendi hayatı altüst olmuştu. Tüm gece uyuyamadı. Kafasının içinde Zeynep Hanım'ın sözleri dönüp duruyordu. Onu affetmeli miydi? Yoksa onu sonsuza dek hayatından çıkarmalı mıydı? Sabahın ilk ışıkları evin içine süzülürken kapı aniden çalındı. Emre yavaşça kapıyı açtı. Karşısında Zeynep Hanım'ın hizmetçisi vardı. Kadının yüzü endişe doluydu. "Emre Bey, lütfen hemen gelin. Zeynep Hanım, o dün geceden beri hiçbir şey yemedi, hiçbir şey içmedi. Gece bayıldı ve hastaneye kaldırıldı."
Doktorlar durumu ciddi diyor. Emre'nin kalbi sıkıştı. Şimdi bir seçim yapmalıydı. Doktor, Zeynep Hanım'ın kalp hastası olduğunu ve eğer dinlenmez ve stres altında kalmaya devam ederse durumunun çok daha kötüye gideceğini söyledi. Emre olduğu yerde donup kaldı. Ona hala kızgındı. Onu henüz tamamen affedememişti. Ancak bir yandan da onu bu halde bırakmak vicdanına sığmıyordu. Sonunda hastaneye gitmeye karar verdi. Emre hastaneye vardığında Zeynep Hanım hastane yatağında solgun ve bitkin görünüyordu. Onu karşısında görünce gözlerinde bir umut ışığı belirdi. "Emre, geldin," dedi. Sesi titrek ve zayıftı. Emre, yatağın yanındaki sandalyeye oturdu. Ne diyeceğini bilemiyordu. İçinde hala karmaşık duygular vardı. Zeynep Hanım, elini hafifçe onun elinin üzerine koydu. Ellerinin soğukluğu, Emre'nin kalbine bir sancı gibi saplandı. "Biliyorum, hata yaptım," dedi Zeynep Hanım, sesi güçsüz çıkıyordu. "Seni evliliğe zorlamamalıydım. Ama Emre, ben seni çok özlemiştim. Seni bir kez daha kaybetmek istemedim. Yaptığım her şey sadece bir annenin çaresizliğiydi." Emre başını eğdi. Gözleri dolmuştu. Bu kadın ona yalan söylemişti, onu kandırmıştı. Ama bütün bunları sevgisizliğinden değil, sevgisinden yapmıştı. Bir an, geçen günleri düşündü. Onun kendisine nasıl baktığını, nasıl ilgilendiğini, nasıl yıllardır kaybettiği oğlunu bulmanın mutluluğunu yaşadığını. Derin bir nefes aldı. Elini annesinin elinin üzerine koydu ve usulca sıktı. "Bilmiyorum, anne," dedi kısık sesle. "Bu gerçeği nasıl kabullenirim, nasıl affederim? Ama bildiğim bir şey var. Seni bu halde bırakıp gidemem." Zeynep Hanım gözyaşlarını tutamadı. Tam 23 yıl sonra oğlunun ona anne dediğini duymuştu. O an, geçmişte kaybettikleri tüm zamanlar bir anlam kazandı. Emre, annesini affetti. Ama en önemlisi, ona ikinci bir şans verdi. Zeynep Hanım iyileştikten sonra, Emre onunla birlikte malikaneye döndü. Ancak bu kez her şey farklıydı. O artık burada bir misafir değil, gerçekten annesiyle bir hayat kurmaya çalışan bir evlattı. Ama bir şeyden emindi. Bu hayatı sadece maddi zenginlikle doldurmak istemiyordu. Zeynep Hanım, ona tüm mal varlığını vermek istediğinde Emre bunu kabul etmedi. "Bu parayı kendi hayatımı yaşamak için almayacağım," dedi kararlı bir sesle. "Ama eğer gerçekten bir şey yapmak istiyorsan, bunu başkaları için kullanalım." Ve böylece Emre Vakfı kuruldu. Bu vakıf, yetim çocuklara ve yoksul ailelere destek olmak için açılmıştı. Emre, geçmişte yaşadığı zorlukları unutmadı. Şimdi, başka çocukların daha iyi bir hayat yaşaması için çabalayacaktı. Vakfın açılış töreninde Zeynep Hanım Emre'nin yanına geldi. Elinde eski bir fotoğraf ve küçük bir not vardı. Fotoğrafta Emre'nin küçükken çekilmiş bir resmi vardı. Notta ise sadece şu yazıyordu. "Teşekkür ederim, Emre. Bana bir anne olma fırsatını yeniden verdiğin için."
Geriye kalan yıllarım az olabilir ama artık huzur içindeyim. Emre, gözyaşlarını tutamadı. O da annesine sarıldı. Ve hikaye, ikisi birlikte bir yardım etkinliğinde yetim çocuklarla vakit geçirirken sona erdi. Şimdi, Zeynep Hanım'ın gözlerinde hüzün değil huzur vardı. Ve Emre, nihayet gerçek bir aileye sahip olmanın ne anlama geldiğini anlamıştı.